Ahmet Şerif İzgören'in yazmış olduğu Avcunuzdaki Kelebek adlı kitap bir kişisel gelişim kitabı diyebilirim. 128 sayfadan oluşmakta. Kitabın içerisinde yer yer tablolara, resimlere yer verilmiş. Bu resimlere, tablolara yer verilmesi de aslında kitaba ayrı bir tat vermiş. Aynı zamanda kitabın içerisinde oldukça fazla öykü var. Bu öykülerin hepsi öğretici nitelikte, ders verici nitelikte öyküler. Aslında normalde benim sizlere bu öyküleri tek tek anlatmam gerekiyor. Çünkü asıl anlatılmak istenen bu öykülerin içerisinde yer almakta. Sizler öyküleri okuduğunuzda aslında hepiniz kendinize göre dersler çıkaracaksınız. Zaten verilmek istenen dersler de açık ve net. Bu öykülerden yola çıkarak hayatınızı çizebilirsiniz. Bir şeyler alabilirsiniz öykülerden. Şimdi bu öyküleri sizlere aktarırsam ben içerik oldukça fazla uzayacak. Ancak ben bazı beğendiğim birkaç tane söz var kitabın içerisinde. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım aktaracağım sözleri sizler de beğenirsiniz. Ancak kitabın içerisinde çok çok güzel öyküler var. Mutlaka okumalısınız diyorum. Çünkü öyküleri aktaramayacağım burada sizlere. Şimdi kitabın içerisinde yer alan birkaç güzel sözler, kişisel gelişim sözleri, hayatımıza yön verebileceğimiz, rehber olabilecek sözleri sizlere aktaracağım. Öncelikle kitabın bize sorduğu gibi ben de şu soruları sizlere soruyorum. Sizler düşünün bakalım. Ben kimim? Ne yapmak istiyorum? Nereye ulaşmayı amaçlıyorum? Bunu nasıl yapabilirim? Niçin? Değerlerinizi, hayat amacınızı, gelecek hayallerinizi bilirseniz bunlar sizlerin hayatınızı anlamlı hale getirir. Değerler, amaçlar ve hayaller insanın hayatını anlamlı hale getirir. İleride olacağınız yeri hayallerinizin büyüklüğü belirler. Enerjilerinizi korkularınıza değil, rüyalarınızı gerçekleştirmeye harcayın. Kitabın 31. sayfasında çok mini bir hikaye var. Bunu okumak istiyorum çünkü çok beğendim. Orman müthiş bir hızla yanarken küçük bir serçe yolundaki gölden ayakları arasına su alıp ormanın üzerine bırakıyor ve tekrar göle uçuyormuş. Ormanın yanışını çaresizlikle izleyen hayvanlardan biri gülümseyerek seslenmiş. "Ne o serçe, ormanı birkaç damla suyla mı söndüreceksin?" Serçe cevap vermiş. "Benim elimden gelen bu. Sizler de elinizden geleni yapın." Hedeflerinizi doğru belirlerseniz zayıf yönleriniz bile sizler hedeflere ulaşırken size destek olur. Hedeflerinize giden yolda size yol gösteren şu dört niteliğinizdir. Bunlar kişiliğiniz, olumlu düşünceleriniz, yaratıcılığınız ve mücadele ruhunuzdur. Hayata olumlu bakarsanız hayatınızın da olumlu yöne döndüğünü görürsünüz. Düşünceleriniz eylemlerinize, eylemleriniz kaderinize dönüşür. Olumlu düşünceniz kaderinizi de olumluya çevirir. 74 ve 75. sayfalarda mini bir öykü var. Bu öyküyü de aktarmak istiyorum sizlere.
Bir kadın evinden çıktı. Evinin önünde beyaz, uzun sakalları olan 3 yaşlı adam gördü. Onlara sizi tanımıyorum ama aç olmalısınız. Lütfen evime buyurun ve bir şeyler yiyin dedi. Kocanız evde mi diye sordular. Hayır dedi kadın, dışarıda. O zaman giremeyiz dediler. Akşamleyin kocası eve geldiğinde kadın olanları ona anlattı. Kocası onlara eve geldiğimi söyle ve içeri davet et dedi. Kadın dışarı çıktı ve yaşlı adamları eve davet etti. Biz bir eve beraber girmeyiz dediler. Kadın neden diye sordu. Yaşlı adamlardan biri onun adı zenginliktir dedi. Arkadaşlarından birini göstererek ve bir diğerini göstererek onun adı başarı, ben de sevgiyim. Sonra ekledi. Şimdi eşinle konuş ve hangimizi evinize davet edeceğinize karar verin. Kadın eve girdi ve olanları kocasına anlattı. Kocası çok sevindi. Ne kadar harika, zenginliği davet edelim. Gelsin ve evimizi zenginlikle doldursun dedi. Kadın neden başarıyı davet etmiyoruz diye sordu. O sırada onları dinlemekte olan kızları sevgiyi davet etsek daha iyi olmaz mı diye sordu. O zaman evimiz sevgiyle dolar. Adam bence kızımızın tavsiyesine uyalım. Dışarıya çık ve sevgiyi davet et. Sevgi bizim misafirimiz olsun dedi. Kadın dışarıya çıktı, sevgiyi seçtiklerini söyledi ve sevgiyi evlerine davet etti. Sevgi kalktı ve eve doğru yürümeye başladı. Diğer iki arkadaş da kalktı ve onu takip etti. Kadın büyük bir şaşkınlıkla ben sadece sevgiyi davet ettim, siz neden geliyorsunuz diye sordu. Yaşlı adam cevap verdi. Eğer siz zenginlik veya başarıyı davet etmiş olsaydınız diğer ikimiz kalacaktık. Ama siz beni yani sevgiyi davet ettiğiniz için ben nereye gidersem başarı ve zenginlik de benimle birlikte gelir. Hayatınıza neyi çağırırsanız o gelir. Hayat sizin nereden baktığınıza bağlı olarak değişir. Sonuç çıkarmayı başarırsanız zorluklar bilge bir öğretmen gibidir. Sizi hayata bağlayan çabalarınızın sonucunda elde ettiğiniz sonuçlardır. Hayatınızı değerli kılan hayat amacınızdır. Zor günlerinizde size yol gösteren, sizi ayakta tutan, size yaşama sevinci veren gelecek hayalinizdir. Hayatla ilgili kararlarınızı kolaylaştıran, sizi insan yapan ise bağlı olduğunuz değerlerdir. Kitabın içerisinde buna benzer çok fazla söz vardı. Ancak benim beğendiğim sözler bunlardı. Dediğim gibi kitabın içerisinde aslında öyküler çok fazla. Öyküler üzerinden anlatılmış her şey. Verilmek istenen dersler öyküler aracılığıyla bizlere aktarılmış. Bu öyküleri eğer sizlere aktarsaydım video oldukça uzayacaktı. Kitapta çoğunlukla deniliyor ki öncelikle sizin hayalleriniz, hedefleriniz olmalı. Zaten sizi hayata bağlayan hayalleriniz ve hedeflerinizdir. Hedefi olmayan bir insan, hayali olmayan bir insan umutsuzluğa düşer ve hayatı çekilmez hale gelir. Eğer hayatınızı çekilir hale getirmek istiyorsanız, yaşama sevinciyle dolu olmak istiyorsanız veya hayata sımsıkı tutunmak istiyorsanız bir hedefiniz, hayaliniz olsun diyor. Hayalinizi illa gerçekleştirmek zorunda değilsiniz. Hedeflerinize de illa ulaşmak zorunda değilsiniz. Ama mutlaka bir hedefiniz ve hayaliniz olmalı diyor.
Bu arada hedeflerinizi ve hayallerinizi belirlerken ulaşılmaz hayaller, ulaşılmaz hedefler olmasın. Ulaşabileceğiniz hayaller, ulaşabileceğiniz hedefler olsun. Ancak illaki zorluklarla karşılaşacaksınız. Hemen böyle hazıra konulacak hedefler, hazıra konulacak hayaller olmasın. Birazcık mücadele etmeniz, birazcık zorlanmanız, çabalamanız gerekiyor. Kitabın bir sayfasında hedeflerin şöyle olması gerekir diyor. Tatmin edici olmalı, ortak olmalı. Yani bunu çevrenizdeki en yakınınızdaki kişilerle paylaşmalısınız. Mantıklı olmalı, belirgin bir hedef olmalı, belirsiz olmamalı. Mesela ben profesör olmak istiyorum dersem bu belirsiz olur. Ancak mesela ben örnek veriyorum, Çukurova Üniversitesi Yeni Türk Dili alanında profesör olmak istiyorum dersem bu belirgin bir hedef olur. Ulaşılabilir hedef olmalı. Ulaşamayacağım hedefler kurmamalıyım. Mesela örnek veriyorum, ben neye ulaşamam? Ulaşamam yani, bilemeyeceğim. Ulaşabilenler olur. Amerika'da iyi bir üniversitede edebiyat profesörü olmak istiyorum tarzında hayaller kurarsam buna şimdilik ulaşamam yani. Bu da beni hayal kırıklığına uğratabilir. Limit konulmuş olmalı. Yani zaman, hangi zaman diliminde ulaşacağım? Finans, yani ekonomik olarak kitap hikayeleri anlatırken ve önemli bir söz söylerken bir alanda kaynakça belirtmiş. Herkesin dediği aslında benim de dediğim. Bu arada ben de bir şeyler eklemek istiyorum. Eğer siz herhangi bir alanda başarılı olmak istiyorsanız çok çabalamanız gerekiyor. Elinizden geleni yapmanız gerekiyor. Hatta size okuduğum serçe hikayesini hatırlayın. Orman yanıyor. Serçe küçük ayaklarıyla bir damlacık su atıyor. Yani elinden gelen o sadece. Sizin de bu hayatta bir şeyler için elinizden geleni yapmanız gerekiyor. Gerçekten yapmanız gerekiyor. Böyle yan gelip yatmakla bir şeyler elde edemezsiniz. Aynı zamanda şans diye bir kavramın arkasına sığınmamanız gerekiyor. Hatta kitapta bir söz vardı. Neydi o sözün adı ya? Unuttum ki. Şans. Neyse sözü hatırlamıyorum ya. Gerçekten mücadele ederseniz, çabalarsanız, elinizden geleni yaparsanız, mücadele ettiğiniz alanda, çabaladığınız alanda elbette bir gün başarıyı yakalayacaksınız. Pes etmemeniz gerekiyor. Birazcık sabretmeniz gerekiyor. İnsanlar ister istemez psikolojik olarak yıpranabiliyor, yorulabiliyor. Ancak gerçekten başarıya ulaşmak istiyorsa çabalaması, pes etmemesi gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Lütfen birazcık elinizden geleni yapın. Hazıra konmamaya çalışın. Özellikle şunu fark ettim ki ben öğrencilerimden biliyorum bunu. Hazıra konmaya o kadar meyillisiniz ki elinizin altında telefon var. Hemen Google'a girip her şeyi araştırabilirsiniz. Yani aç, aç interneti. Neyse ya, sinirlendim ha. Çok sinirlendim. Neyse. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere.